Civcivler beş T L. Kasa kasa civciv var arkadaşlar. Erzin tavuk pazarı.
Şimdi babam Adana'ya gitmiş abi. Orada tavuk almaya gitti. En aşağı tavuk elli lira. Şu at tavukları biz yirmi beş liraya alıyorduk, orada elli lira.
Adet fiyatı beş T L.
Sağ olasın. Abi.
Tavuklar ne kadar?
Sattım. Abicim kırmızılar yirmi beş lira.
Kırmızılar yirmi beş lira.
Aynen. Horozlar altmışar lira.
Horozlar altmışar lira.
Aa, şurada bir tane cins var yetmiş lira.
Cins yetmiş T L.
Atakslarımız var. Beyaz tav beyaz horozlarımız var.
Atakslar var otuz beş milyon.
Aynen. Bunlar da otuz beş lira.
Beyaz, beyaz da otuz beş.
Süsekslerimiz var.
Suseksler var arkadaşlar burada. Suseksler de seksen milyon. Şu kırmızı tavuk da köy tavuğu altmış T L.
Köy tavuğu altmış lira.
Bıldırcınlar var. Bıldırcınlar on milyon değil mi abi? Bıldırcınlar on milyon. Burada da bıldırcın var. Erzin pazarı böyle arkadaşlar. Şöyle. Şuraya da geleyim şimdi. Ördekler yedi buçuk T L. Sussex civcivler. Ankara çapar civcivler beş T L. Şurada da yavru ördeklerimiz var. Köy cücüklerimiz var. Bunlar da tane adeti beş T L arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bunların fiyatı ne abi?
on beş lira.
on beş T L.
Evet, on beş.
Horoz ne kadar abi?
Horoz kırk lira.
Horoz kırk T L, tavuklar on beş T L.
Kuşları göster şöyle.
Kuşlarımız ne kadar abi?
Dişiler yirmi lira, erkekler yirmi beş lira.
Dişiler yirmi lira, erkekler yirmi beş lira.
Bir şöyle göstereyim. Getir abi.
Bak elinden kaçırırsın.
Yok. Bu horoz da elli T L arkadaşlar. Burada da horozlarımız, tavuklarımız var. Şöyle köy tavukları. Bunların hepsi köy tavuğu arkadaşlar.
on lira beş lira daha verelim.
Cins içinde kel de var.
Buyur canım. Hangi tavukları sattım? İkisini de. He.
Burada cücüklerimiz de var.
Üç tane yani. Üçünü de sattım.
Tavşanlar ne kadar emmi?
otuz lira.
Tavşan otuz lira. Astroloplar.
Onlar on beş lira. Berideki on lira.
Gazlarımız ne kadar abi şimdi?
yüz yirmi lira Çin gazı.
Çin gazı yüz yirmi T L.
Evet. Çin gazı, Çin, Çin.
Ortalama fiyatı nedir buranın abi?
Burası altmış lira. Burası elli lira.
Burası altmış T L.
Ha, burası elli.
Burası da elli T L.
Bunlar da tane fiyatı otuz T L arkadaşlar.
Almanlar kırk lira.
Almanlar kırk T L.
Hı hı.
Öbürleri otuz T L. Burada ligorinlerimiz var. on T L.
Çocuklar, çocuklar yeter ya.
Şu horoz altmış T L. Şuradaki horoz da altmış T L. Sizler için tek tek fiyatlarını soruyorum. Horozun fiyatı nedir abi?
Horoz altmış lira abi.
Tavuklarımızın fiyatı nedir?
Şu hariç elli lira. Bir de şu ikisi hariç. otuz lira onlar da.
Şunların ikisi otuz T L.
He.
Şu o satılmış.
Şu satıldı.
Şunlar da elli T L.
He.
Ee, civcivlerimiz de zaten. Civcivlerimiz ne kadar abi?
dört lira abi.
Civcivlerimiz dört lira. Ne civciv abi bunlar?
Ross üç yüz sekiz yumurta tavuğu civcivi.
Ross üç yüz yirmi sekiz.
Ross üç yüz sekiz.
He, üç yüz sekiz.
Civcivler güzel.
Hmm, maşallah. Etli butlu civcivler.
on beş bin liraya yakın.
dört T L değil mi abi? Şurada da civcivlerimiz var.
Onlar da aynı.
Bunlar da aynı dört T L. Teşekkür ederiz abi. Burada kırmızı tavuk var arkadaşlar. Bunların fiyatları on beş T L. Erzin tavuk pazarına gelin. Buradan tavuklarınızı alın. Kesin kesin dolaba atın, yiyin arkadaşlar. Görüyorsunuz. Maşallah. Burada da aynısı var. Aynı keza doğurmuş. Altında yumurtası var böyle. Görüyorsunuz. Ne kadar bu tavuklar? on beş milyon. on beş milyon arkadaşlar. Şu yumurtayı alalım. Kırılmasın. Burada da aynısı var. Burada da on beş milyon. Bunların hepsi on beş milyon arkadaşlar.
Ya boş ver bırakın bitirmiyor.
Bunlar da on beş milyon.
Sabah nasıl getirmiş ya?
Maşallah görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
on beş T L.
Tavuklara işkence yapılıyor.
İvese'nin siyah başı. Erkek de hemen dişi.
Yok, dişi yani kısır bu. He kısır bu.
Dişi kısır.
He kısır.
Fiyatı bin üç yüz T L.
He. Pazarlık payı var yalnız.
Pazarlık payı vardır.
Evet.
Gayet etli butlu bir şeye benziyor.
Etli etli. Etli. Kendim alım yani size ihtiyaç vardı öyle kadar.
Elde besleme.
Evet benim koyunum sonu var ya.
Maşallah.
He.
Bu koçumuz üç milyar değil mi? Bu yedi yüz T L.
bin iki yüz mü?
Ha, bin iki yüz.
bin üç yüz elli öbür boynuzlu.
Şu boynuzlu olan bin üç yüz T L. Şu boynuzlunun üstündeki sarıbaş ne kadar emmi?
O bin altı yüz.
bin altı yüz. Şurada bir siyah başımız var. O da şurada kuzusuyla beraber bin yedi yüz.
bin yedi yüz.
Bu ne kadardı?
bin altı yüz.
bin altı yüz. En alt taban ne kadar emmi?
O dişiler en alt taban sekiz yüz elli.
En alt taban sekiz yüz elliden başlıyor. Bu görmüş olduğunuz koça kadar üç bine kadar sekiz yüz elli ile üç bin arasında oynuyor değil mi emmi?
Evet evet.
Teşekkür ederim dayı.
Bu erkek bin iki yüz yani. Bu yavrusu yine bin dört yüz elli.
Yavrusuyla beraber bin dört yüz elli.
Ha.
Bu koyunlarımız ne kadar emmi?
Bu bin lira, bu bin üç yüz lira.
bin lira, bin üç yüz lira.
Evet.
Şu anası değil mi?
Ha, o yavrunun anası.
Yavrunun anası. Bu da babası.
Ha.
Anası, babası bir de yavrusu ne kadar diyorsun emmi?
Anası babası yavrusu mu?
He.
iki bin altı yüz elli.
iki bin altı yüz elli.
Ha, üç tane.
üç tanesi iki bin altı yüz elli.
Şu dişi.
Erzin pazarının durumu böyle arkadaşlar. Gayet ekonomik ve ucuz bir pazar videosu oldu.
İki tane ördek neye? Ördek mi? Ördek yedi buçuk, normal beş lira.
Çeşit çeşit her şey var. Civcivlerimiz de gelmiş. Şimdi bu civcivlerimizin fiyatını soracağım arkadaşlar. Videoyu izlemeyi unutmayın.
Orası dört tane.
Şu an abimin başı kalabalık.
Abi kutu yok vallahi ya. Kalmadı.
Bunların fiyatı da mı beş T L abi?
Ama bir şey olmaz yani bunda da. Yok yok bir şey olmaz. Ağzını tam kapatmazsan bir sıkıntı yok.
Bunlar da mı beş T L abi?
beş lira abim.
Hepsi beş milyon.
beş lira, hangisini seç beğen al.
Seç beğen al beş T L.
Abla yemine O yan taraftakilerin.
O yola gidecek ki o yüzden. Bu ne yemi ben de alayım evde.
Civciv yemi. Civciv yemi.
Ördekler yedi buçuklu.
Şunlar köy civcivlerim abi.
Elini vurma vurma.
beş lira.
Ne yaptın Hasan abi?
Vallahi çekmeye devam. Sussex horozumuz da seksen T L, tavuklar da seksen T L değil mi?
Aynen, aynen.
Bu
Horoz burada pısırık duruyor ya, bir dışarı çıkar.
of of horozu görüyor musun sen? Bu ne lan böyle?
Onlar yedi buçuk, buradakiler beş lira.
Benim bir tane yem var aynı bunun gibi. <laughs> Bunun bayılarında.
Ey maşallah. Osmaniye'den Mustafa kardeşim Erzin tavuk pazarına gelmiş.
Bunlar altmış T L arkadaşlar.
Aa, şu yumurtluyor abi.
İspeçler. Şu mu yumurtluyor?
Evet. Dün bir tane yumurtasını aldım.
Maşallah. Bu yumurtluyormuş arkadaşlar.
Yumurtası ince uzun oluyor ya. Hiç normal yumurta.
Yumurtası ince uzun.
<laughs> Hiç normal yumurtaya benzemiyor.
Küçük mü oluyor yumurtası?
Küçük oluyor, ince uzun oluyor.
Küçük, ince uzun. Erzin'de bir Osmaniyeli kardeşimizi görmek bizi duygulandırdı. Maşallah diyoruz. Bol satışlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sussex horozumuzu görüyorsunuz.
Şş, akıllıdır lan.
Kocaman. Erzin pazarının durumu böyle arkadaşlar. Şöyle. Tavuk cemli de gidiyor. on beş lira. Şu tavuklar on beş T L. Bu tavuğumuzun fiyatı nedir?
altmış lira abi.
altmış T L.
Yumurtlayan. beş parmak İsveç.
Yumurtlayan tavuk. beş parmak İsveç. Şimdi horozlarımız da var burada. Bu da İsveç horozumuz.
Dur.
Bu ne kadar Mustafa?
Bu da altmış lira abi.
Maşallah. Hayvanlar genç, sağlıklı. Bu da altmış T L. beş parmak İsveç.
Ha, bu da var mesela bak.
Şöyle bir çeşidimiz de var.
Mesela buyla abim şu tavuk çift. Aynı cinsten.
Bunların ikisi aynı cins. Bunların ikisi ne, ne kadar diyorsun?
Dur. Abi işte böyle çifti yüz yirmi liraya veriyoruz.
Çifti yüz yirmi T L. Bir tavuk bir horoz. Başka da
Şu var, bir tane horoz bu var.
bir de şuradaki horoz.
Bir de bu, bu tavuk var.
Bir de böyle bir tavuğumuz var.
Aynen.
Bu tavuğumuz ne kadar? altmış mı?
Bu da altmış abi.
Bu da altmış. Teşekkür ederiz Mustafa.
Rica ederim abi. Sıkıntı yok.